Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında çok lezzetli bir kısır tarifi paylaşacağım. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir tenceremize 10 çay bardağı kişi sayısına göre bulgurumuzu alıyoruz. Kişi sayısına göre yapacağız. Ve üzerine birebir çay bardağı sıcak su ekleyeceğiz. 10 çay bardağı sıcak su ekleyeceğiz. Bir kaşık yardımıyla karıştıracağız ve 15 dakika dinlenmeye bırakacağız. Bulgurumuz dinlenirken biz de malzemelerimizi doğrama işlemine başlayalım. Öncelikle yarım adet yeşil soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Gerçekten yeşil soğan çok yakışıyor. Ve bir adet beyaz soğanımızı da küçük küçük doğruyoruz. Onu da hemen bir köşeye alıyorum. Ve 4 adet domatesimizi de ince ince doğrayacağız. Çok küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Yani yarım demet veya bir demet marulumuz var. Onu da ince ince doğruyorum. Ve bir demet maydanozumuzu da küçük küçük doğruyorum. 2 adet salatalığımız var. Onun da kabuklarını soydum. İnce ince doğruyorum. Ve bir adet limonumuzun suyunu sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, malzememiz bitti. Bir tane leğenimize şişen bulgurlarımızı tenceremizden aktarıyoruz. Gayet güzel şişmiş, tam kıvamında olmuş. Köftelik bulgur değil arkadaşlar. Köftelik bulgurdan biraz kalın bulgur kullandım. 2 yemek kaşığı biber salçası kullanıyorum. Hemen eldivenlerimi giydim. Harmanlıyoruz. Salçamızı tamamını bulgurumuza yediriyoruz. Eşit oranda iyice dağıtalım. Salçamızın eşit oranda dağılması için elimle iyice karıştırıyorum. Bu aşamada eldiven kullandım ki salça gerçekten çok yoğun ve kırmızı olduğu için hemen eldivenim de boyadı gördüğünüz gibi. İyice harmanlıyorum. Gerçekten bu şekilde yapın arkadaşlar, çok lezzetli oluyor.
İyice bulgurumuzun özleşmesini sağlıyorum. Ve doğramış olduğum bir adet soğanı ekliyorum. Soğanımızı yerken ağzımıza diri gelmemesi için bir 2-3 dakika yoğuracağım ve soğanın diriliğini öldüreceğim bu aşamada. Ve soğanın lezzeti tamamen bulgurumuza geçecek. Gerçekten bu şekilde yaparsanız yerken hiçbir şekilde soğan tadı almıyorsunuz. Elimle iyice harmanlıyorum. Soğanımızın eşit oranda dağılmasını sağlıyorum. Köfte yoğurur gibi yoğuruyorum arkadaşlar. Bu aşama çok önemli. Ve hiçbir şekilde zaten bulgurumuz ezilmiyor. Ve baharatlarımızı kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı sumağımı ekledim. Ve baharatlarımızla iyice bulgurumuzu yediriyorum. Eşit oranda dağılması için iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bir sıkmış olduğum bir adet limonun suyunu ve 2 yemek kaşığı nar eşkisi ekliyorum. Ben el yapımı nar eşkisi kullandım. Eğer nar eşkiniz çok eşki ise 1 yemek kaşığı kullanmanız yeterli olacaktır. İyice harmanlıyorum. Ve yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ben burada göz kararı ekledim. Yarım su bardağı zeytinyağı yeterli olacaktır. Gerçekten zeytinyağı çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Ve doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Marul, salatalığımızı ekledim. İyice harmanlıyorum ezmeden. Gerçekten marul çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka yapın bu şekilde. Ve evet arkadaşlar, doğramış olduğum domates ve maydanoz ekledim. Domatesin suyunu sıktım. Ki eğer domatesi suyuyla katarsak çok cıvık ve sulu olacaktır. İyice harmanlıyorum. Ve toparlama işlemine geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi sizlere servisini yapacağım. Bir küçük kasem vardı. Onun içine bir kaşık yardımıyla dolduruyorum. Ben kişi sayısına göre yaptım. Bir çay bardağı yeterli oluyor.
Evet, kaşığımla bastırıyorum. Ve servis tabağıma ters çevireceğim. Gerçekten kalıp gibi de çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ve aynı şekilde ikinci tabağımı da yapıyorum. Evet arkadaşlar, kenarında marulla süsleyeceğim ve kornişon turşuyla. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.